Bismillahirrahmanirrahim. Farsça ders kitabının birinci cildinin ikinci bölümündeyiz. Sayfa 39. Yukarıda yeşil kısımda yazıyor ki, lütfen ba teveccüh bi tasviri cümleyi dürüst, lütfen ba teveccüh bi tasvir cümleyi dürüst ra intikab konit. Yani lütfen resme bakarak doğru cümleyi seçin. Burada 3 tane şık vermiş. Bunlardan hangisi doğruysa onu işaretliyorsun. Mesela bu el işaretlerine bakmanız lazım. Eğer yakını gösteriyorsa in kelimesini kullanacaksın. Eğer uzağı gösteriyorsa an kelimesini kullanacaksın. İn yani bu, an yani o. Ben burada okunuşunu da öğrenmeniz açısından bütün şıkları okuyacağım. Sonra doğru seçeneği söyleyeceğim. Siz de evinizde bu videoya bakarak çalışırsınız. Elif. Elif, Elif burada yani A şıkkı. Biz A şıkkı diyoruz. Onlar Elif şıkkı diyor Farsçada. B şıkkı, C şıkkı. Elif, an abest. B, in abest. C, an istahrest. Bu şıkları söylemeye gerek yok. Şu şekilde okuyalım. An abest, in abest, an istahrest. Bunlardan hangisi doğru? İkinci şık doğru. İn abest. Burada şimdi manası nedir bunun? Yani bu sudur. Bu sudur. Alta geçiyoruz. İn buşkabest. An istikanest. An buşkabest. İn buşkabest mi doğru? An buşkabest mi doğru? Elbette ki an buşkabest doğru. Niye? Çünkü el işareti uzaktan gösteriyor, yakından değil. Onun için an kullanmak gerekiyor. An buşkabest. Evet. Öbür kısma geldik. İn otağ est. An kitab est. An berg est. Hangisi doğru? An kitab est. Ortadaki yani ikinci şık doğru. İn birinc est. İn baran est. An buk est. İn birinc est doğrudur. Yakını gösteriyor çünkü. Yakını gösterdiği için inle başlamış. İn birinc est. Yani bu pirinçtir. İn baran est. Yani bu yağmurdur. An buk est. Yani o kornadır. Buk yani korna.
Burada da el işareti uzağa gösteriyor. Anla başlıyor cümle. İn esp est. An bulbul est. An ordek est. Burada şimdi manalar çok komik oluyor ördeğe bakınca. İn esp est. Yani bu attır. An bulbul est. O bülbüldür. An ordek est. O ördektir. Doğru olan an ordek est olacak. Tabi bunlara manasını şöyle de tercüme etmek olur. Mesela in esp est. Bu bir attır. Yani burada bir kelimesini de kullanabilirsin. İn esp est. Yani bu bir attır. An bulbul est. Yani o bir bülbüldür. An ordek est. O bir ördektir. Fark etmiyor. Geldik 40. sayfaya. Porsiş ve pasokh. Porsiş ve pasokh yani soru ve cevap. Porsiş soru, pasokh cevap demektir. Vaje-yi porsişi çist. Vaje-yi porsişi. Böyle okuyacağız. Ses tonumuzu da ona göre ayarlayacağız. Yani soru kelimesi çist. Çist yazmış ve kırmızıyla. Yani çist soru kelimesidir. Vaje-yi porsişi çist. İn çist. Yani bu nedir? Tabi mesela bazı kitaplarda okuduğumuz zaman in çist yani in çi est diye yazılır. İn çi est diye de yazılır. Ama genelde kullanılan işte şekli budur yani. Çist, in çist yani bu nedir? İn boşluk bırakmış böyle. Oraya sen mesela istediğini yerleştirebilirsin. Neyi soruyorsan aynısını oraya yerleştireceksin. İn mesela abest. Bu sudur. İn bergest. Bu yapraktır. Şimdi resme bakıp okuyoruz. Gene resme bakıp cevap veriyoruz. İn çist yakından gösteriyor. Onun için in kullanmış. Yani bu nedir? İn abest cevap veriyor. Yani bu sudur veya bu bir sudur. An çist uzaktan gösteriyor. Onun için an kullanmış. O nedir? An ördek est. O ördektir. İn çist. Bu nedir? İn besteni est. Bu dondurmadır. Yazık dondurma görmemiş hiç. Dondurmaya bakarak diyor ki bu nedir? <laughs> Geldik diğer sayfaya. Bu da sayfa kaç? 41. 41. sayfadayız. Videoları kısa tutuyorum. Zor olmasın, kolay olsun, öğrenebilirsiniz, ezberleyebilirsiniz diye. Porsiş ve pasokh. Soru ve cevap. İn çist. İn esbest. Bu nedir? Bu attır. İn çist. An çist. Uzağa gösteriyor. Onun için an kullanmış. O nedir? Cevap veriyor. An istakhrest. O havuzdur. İstakhr. Yani telaffuzu düzgün yapmanız lazım. Bunu birkaç kere tekrarlarsanız düzelir. Zor kelimelerdendir. Yani telaffuzu zor kelimelerdendir. Onu doğru telaffuz edebilmek için çokça bakmadan söylemeniz lazım. Yani yolda giderken her yerde istakhr, istakhr, istakhr deyip yani ezberleyeceksin. İstakhr, istihar, istihar diyenler var. İstehir diyenler var. Ve farklı farklı söyleniş biçimlerini işitiyorum. Hepsi yanlış. İstakhr olacak. An çist. Uzaktan gösteriyor. Onun için an kullanmış. Bu o nedir? An sibest. O elmadır. Cevap veriyor. An sibest. O elmadır. İn çist. Yakından gösteriyor. Bu nedir? İn enarest. Bu nardır. Yani narla enar yani birbirine yakın olduğu için telaffuzu kolay olması gerekiyor. Zor değil. Nar, enar. Yani biz nar diyoruz, onlar enar diyorlar. İn çist. İn enarest. Bu nardır. An çist. Uzaktan gösteriyor. An kullanmış. O nedir? Cevap veriyor. An bulbul est. Bülbül değil. Bülbül Türkçedir. Bulbul Farsçadır. <coughs> Bulbul diyeceksin. 42. sayfa. Lütfen pasokh dürüst ra intikab konit. Lütfen doğru cevabı işaretleyin. Seçin. İntikab yani seçmek. Seçin diyor. Seçin yani işaretleyin orayı da. Yani aynı. Misal. Burada mesela misal yazıyor. Yani örnek. Bir tanesini kendisi cevaplamış. Biz nasıl yapacağımızı bilelim diye. Yani aynı buradaki gibi yapacağız. Uzaktan işaret ediyor. Yani o. An enarest. O nardır. İn asimanest. Bu gökyüzüdür. An abest. O sudur. Doğru cevap an abest'tir. Soru da burada dikkat ederseniz an çist soruyor. Sen cevap veriyorsun. An abest. Doğru seçeneği işaretliyorsun. Yani o sudur.
این چیست؟ Bu nedir? Cevap. این اردک است. آن اسب است. آن اردک است. Burada hangisi olacak? این اردک است mi olacak? آن اردک است mi olacak? Elbette ki این اردک است olacak. Niye? Çünkü yakını gösteriyor, uzağı göstermiyor. Birinci seçeneği seçeceğiz. این اردک است. Bu ördektir. آن چیست? Şurada kırmızı yazıyla آن چیست diyor. O nedir? Burada soruya dikkat ederseniz anla başlamış. Yani uzakta olan bir şeyi soruyor. Zaten el işareti de uzağı gösteriyor. Oradan anlıyoruz ki <clears throat> آن doğrudur. این بستنی است. Bu dondurmadır. آن انار است. O nardır. آن بستنی است. O dondurmadır. Doğru seçenek üçüncü olandır. C şıkkı. آن بستنی است. Yani o dondurmadır. بستنی. Basteni değil. Basteni diyenler oluyor. O yanlış. بستنی. B, B. بستنی. Yani dondurma. بستنی. Evet. Sonraki dersimiz inşallah okuyacağımız dersimiz sayfasına bakalım. 43. چهل و سه. Evet. Farsçasını da öğrenelim. چهل و سه. Yani 43. 43. sayfayı okuyacağız. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun ve selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.